Bültenimize özel haberimizle devam ediyoruz değerli izleyenler. Şanlıurfa'da Öğretmenler Günü coşkuyla kutlanmaya devam ediyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmen olduğu ve tüm öğretmenlere armağan edilen bugün de öğretmenler öğrencilerden aldıkları hediyelerle mutlu dakikalar yaşadı. Tamamdır.
Şanlıurfa'da yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla tören düzenlendi. Toplumun bel kemiği olan öğretmenler, geleceğimize ışık tutarak eğittikleri öğrencileri tarafından aldıkları hediyeler ile duygu dolu dakikalar yaşarken hislerini şu sözlerle açıkladılar.
İlim ve irfan yolunun ışığı olan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bugün okullarda öğrenciler öğretmenleriyle hediyeleşti.
Bugün çok güzel bir gün. E, tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ayrıca benim için daha özel bir gün. Çünkü e, şu an çalıştığım kurumumuz Y S D Koleji'nin kurucularından Yavuz Selim Dağ beni yetiştiren öğretmenim olur kendisi. Kendisine de buradan hepinizin huzurunda Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Mesleğin tabii ki güzelliği var. Öğretmen olmak güzel bir şeydir. Sadece o öğretmen olmak yazısını görünce ya da öğretmen misin sorusunu görünce çok duygulanıyoruz, çok mutlu oluyoruz. Mesleğiniz ne diye sorunca, öğretmenim deyince çok mutlu oluyoruz. Zorluğunu sorarsak tabii ki öncelikle biz rehber, rehber öğretmen olarak bizden beklentiler çok yüksek. Veliler, öğrenciler, okul yönetimi olsun, okul kurucuları olsun, onlar bile beklentileri yüksek oluyor bizden. Biz de bu konuda bütün öğrencilerimize destek olmak zorundayız. Ailelerin, öğrencilerin her zaman yanında olmak zorundayız. Zorluk olarak evet bu şekilde zorlanıyoruz ama bu zorluklar da bize güzel bir şekilde oluyor.
Buradan bütün değerli meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ee, Öğretmenler Günü evet elbette önemlidir, ee, elbette güzeldir. Anımsanması bir gün dahi olsa e, bir güne sığdırılmayacak bir meslekken e, öğrenciler tarafından, insanlar tarafından farkındalık oluşsun diye e, bilinmesi elbette değerlidir. E, ama e, biz bütün meslektaşlarımız gibi bütün e,